Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? En yakın arkadaşım vs ablam.
Hı, evet. Hı. Fight.
Fight atacaksınız bu videoda.
Aşkım gel.
Kim kazanacak bakalım.
Zaten bunun çok arkadaşı yok ki.
Evet.
Çok arkadaşım yok mu?
Bu soru ama hileli.
Benim göbek bağımı bile havalimanına gömmüşler. 5 nereden çıktı be?
Sana ne?
Ya sen manyak mısın? Ben gidiyorum buradan ya.
Dalga mı geçiyor?
Gönder gelsin.
Hangisini sorsam? En sevdiğim renk. Çok düşünmeyin ha. Ne yaptılar? <laughs>
Bunu da biliyoruz yani.
Aferin. Geliyor.
En sevdiğim sayı.
Feride'nin arkadaşlarına kullandığı, en çok kullandığı, çok sık kullandığı hitap şekli.
Umarım rakamlarda değişiklik <laughs> olmamıştır. Ben en son tapta bu var diye hatırlıyorum.
Ne rakamı ya?
En çok kullanım sayısından bahsediyorum.
Kullanım sayısı mı, kullandığı kelime mi?
Ya ben kendi kendime konuşuyorum Fatma ya. <laughs>
Ha, sayı yazıyorsun sandım ya.
Hayır sayı.
Bak sen baktın. Baktı. Baktı Sıla.
Bakmadım.
Baktı.
Niye çalışıyorsun ya?
Ne diyebilir ki? Zaten bunun çok arkadaşı yok ki.
Evet.
Çok arkadaşım yok mu?
Çok arkadaş olmasına gerek yok. Olmasın zaten.
Neden yok acaba?
Evet Fatma, bu kadar düşünmene <laughs> gerek yoktu.
Feride'nin mutfakta yaptığı en iyi şey tatlı olabilir, yemek olabilir.
Evet. Ya ben sizin evde mi yaşıyorum ama? Mutfaktan hiçbir şey yapmıyorsun.
Hayır, tatlı veya yemek olabilir kategorisi diye bir şey yok.
Hayır, hiçbir şey yapmıyor ki. Ben kaç defa oturmaya geldim, hiçbir şey yapmadı bana.
Sana yapmıyor aşkım.
Sana yapıyor mu?
Yani
Ama ben gelmeyeceğim bir daha.
Ama sen diyor musun bana yapar mısın diye. Ben sana yazıyorum, diyorum ki aşkım şunu yap, aşkım bunu yap.
Ha bir de yapar mısın diyeceğim.
Diyeceksin ki şundan yap da gelelim.
herkes istiyor mu senden yap diye?
Küfür bak.
İstemeyeceğim.
Babam istedi.
Sen yapıp çağıracaksın.
Bayram boyu et yaptım ya. <laughs> Yemin ederim mutfakta.
Sen. Şimdi aklıma bir şey geliyor. Dalga geçmek gibi olacak ama.
Kahve yazarsan seni sağdan bir vururum.
Çok uzun yazıyor. Çok uzun yazdı. Ya bana yapmadı hiç. Bu soru ama hileli.
Bakabilir miyim cevaplarınıza?
Haşhaşlı bir şey.
Aa, ben hiç yemedim ki ama ya. Islak kek yedim bir kere sadece.
Nasıl yemedin ya?
Hayatım yaptın mı hiç?
Bak drama yapma şimdi döveceğim.
Hayır, yaptın mı hiç?
Hayatım.
Haşhaşlı revani ben... Sen nereden biliyorsun haşhaşlı revani ya?
Ben sürekli onu yapıyorum çünkü.
Allah Allah, ben hiç bilmiyordum bunu.
Sıla hiç yemedi, evet, haklı.
Bir gün de Sıla'ya yapayım.
Yapmadı işte bana.
Diyetimi bozayım, Sıla için yapayım. Ne olacak?
Sıla'ya sadece mutfaktan su almaya gidiyor.
Tamam.
Sen de aramıza girme şimdi ha.
Feride'nin uğurlu sayısı.
<laughs> Uğurlu sayı. Yani budur herhalde. <laughs>
Kaç yazdı o?
6 mı? Nerenin şanslı rakamı bu canım?
Neden 6 değil mi ya?
6'ya nereden geldiğini söyler misin?
Ne bileyim 6'ydı en son.
<laughs> Kaç yıl önce.
Oho, oy değişeli yıllar oldu.
Hayatım dövmesini yaptırdı ya
Ya
Dövmesini yaptırdım.
888.
insan uğurlu sayısını nasıl değiştirebilir, anladın mı?
Fatma'yı yakaladım.
Baktım 6'dan hayır yok, ben de 8'e düştüm.
Oo, benim çocukluktan beri 2'dir mesela.
Yani benim de mesela 5'tir.
Ben 6'da uğurluydu mesela, denk geliyordu, uğrunu hissediyordum. Sonra bir baktım bahtsızlığa dönüştü bu.
Benim 5'tir.
Çektikçe çekiyor, çektikçe çekiyor kötüyü 6. Ben de dedim ki defol, defol.
8'e nasıl geçiş yaptın?
8'e dövmesini yaptırarak geçiş yaptım.
Peki 8'in yararlı bir şey olduğunu nereden karar verdin?
888 melek, melek sayısı.
Çekiyor, enerji olarak çekiyor.
Temiz bir şey, anladın mı?
Fatma senin?
5.
5 mi?
5 nereden çıktı be?
Sana ne?
<laughs>
Ne kadar gereksiz sorular.
Feride vücudundan bir yeri değiştirmek isteseydi burası neresi olurdu?
Hayatım hiç gerek yok böyle şeyler. Ne biçim soru bu ya?
Neresi olurdu sorun.
Şimdi ben direkt aklıma <laughs> geliyor değil mi?
Ama o biliyor, ben bilmiyorum.
Bildiğim şey yazarsam iyi olmaz ki.
Bak ikisi de var ya.
Yemin ederim baktıysam. Yemin ederim bakmadım. Düşünüyorum, bir saniye ver bana.
2 hours later.
Çok gereksiz bir değiştirme isteğidir. Daha geçen gün sohbette geçtiği için bunu yazıyorum. Yoksa çok da bir fikrim yoktu bu konu hakkında.
Ben de çok saçma bir şey yazacağım.
Ne yazdın? Biz bakalım o görmesin.
Tuzak soru. Döndürün.
Ya burun yazmış. Ne güzel burnu var kızın. Ben kol yazmıştım.
Şuradaki kemere taktı.
O zayıflayınca gidiyor.
Kolunu neden
Nasıl değiştireyim onu? <laughs> Onun için zayıflamam lazım.
Hayatım.
Değiştiremem kolumu.
değiştirmek istemediğim bir yer hakkında neden bir soru soruyorsun?
Ama ben sözlü olarak söylemiştim başta bunu.
Değiştirmek nasıl bir şey biliyor musun?
Hiç gerek yok diye.
Feride kahve almaya gitse hangi kahveyi alır?
O detaylı yazacağım bir de.
Kendimden emin değilim şu an.
Oha, yazar mısın çabuk bunu?
Sürekli değişiyor çünkü benim kahve serüvenlerim.
Bunu yazmazsa kendini tanımıyordur, tamam mı?
Yazdım ben de.
O yazmadı. Ne yazdın? O da olabilir ya. Ama bence bunu daha çok içiyor ya. Oha! <laughs> İkimiz de bilemedik.
Ya yürü git, sen onu bok.
Buydu ama şimdi yani bak şurubuna kadar yazdım yani.
Asla içmiyor. Hayır. Hayır bak, ben Ice White Mocha içeceğim zaman diyor ki çok şekerli, bana Ice Latte
Ama <laughs> bugün bunu içtim.
O kadar az içiyor ki bunu.
söyle.
O kadar az içiyor ki.
Evet. Asla içmiyor.
Ama severek içiyorum.
En çok bunu içiyor arkadaşlar. En çok.
Ama bu kilo verdiriyor diye içiyorum, lanet olsun.
Ice Latte'yi neden içiyorsun?
Hayatım sevmiyorsan içmeyeceksin. Onu seviyor diyor.
Oo, vanilya şurubunu bıraktım artık. Sade içiyorum. İyice kalori yaktırıyor.
O kadar uzun zamandır görüşmüyoruz ki unutmuşum bunları.
Aa, sen de mi?
Hı hı. Fatma bir ara date'e çıkalım biz.
Sen de mi? Ya ben gerçekten anlamadım ben. Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Feride bir hayvan olmak istese hangi hayvan olurdu?
Ben bir şey <laughs> yazardım da hakaret olurdu.
Uf, hiç bunu konuşmadık ki ya. Düşünüyorum. Yazdın mı?
Hı hı.
Ay hemen de yazdı. Bak şimdi. Bu, bu.
<laughs> Maşallah.
İki tane var şimdi. Ya bu ya bu dostlar. Ya bu ya bu. <laughs> Bu kadar uzun yazdığını düşünmüyorum.
Bence bu.
Ama bunu da yazdıysa yani biraz daha düşünmeni istiyorum. <laughs> Çünkü bunu olmazsın bence. Önce Feride açsın.
Al döndürdüm.
Panda mı?
Oh.
Bildi mi?
Döndür bakayım.
Hayır açacaksın, ben ona sonra bakacağım. <laughs> Göstermiyorum. <laughs> Açar mısın? Ya bu kadar basit düşünemezsin ya. <laughs>
Yuh ya, ne alaka?
Ya ne var ya, kedi olup çapkınla konuşmak isterdim.
Ben öndeyim.
Ne oldu? Çok kolaydı sorular.
Ne bileyim, senin hayvan olabileceğini düşünmedim hiç.
Şaşırtıcı sorular. Evet biz bunu hiç konuşmadık ya.
Feride bir hafta kaybolsa.
Nereye gider?
Hayır. <laughs> Feride bir hafta kaybolsa, telefonunu da eline alamasa, telefonu yok yanında. Geri döndüğünde, telefonunu eline aldığında ilk girdiği uygulama ne olur?
Buna girmiyorsa ayıp eder. Yani bunu yazmazsa ben kalkar giderim bak. Fatma göstermeden yazsana ya. Bakıyorsan oradan.
Bu salak neye gireceğini biliyordur herhalde. <laughs> Ya sen salak mısın?
Ya sen manyak mısın? Ben gidiyorum buradan.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Ya ben gidiyorum, inanmıyorum ya.
Dalga mı geçiyor?
Instagram'a girmezsen.
Ya bak!
Normalde mantıklı olan o ama sen buna girersin.
Evet sen buna girersin.
Buna girersin.
Kaybolmuşum. Gelmişim, beni merak etmediniz mi? Yazmadınız mı WhatsApp'tan? İlk buna girerim.
O zaman aramalara girersin salak.
Heh.
Yani.
Bakarım bir kim yazmış.
Ya hayır, Instagram'a girerdin
Vallahi buraya girerim ya.
Ya yürüsün gitsin ya, yalan söylüyor.
ya. Merak ettiğin için yazmıştım ben onu.
Yok, TikTok'a girer, TikTok kaydırırdım.
Hayır, Instagram çok önemli olduğu için onu yazmıştım.
Biraz ciddiyet, gerçekten kaybolduğumdan bahsediyoruz.
Aynen neler yapıyor.
Bu nasıl bir ikilem ya?
Biz Fatma ile ikimiz kazandık, sen şu an kaybettin, <laughs> haberin olsun.
İkinize de yazıklar olsun.
Yani kendini tanımıyor diye biz onu tanımıyormuş gibi gösteriyor.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza gelelim.
Lütfen. <laughs>
Feride YouTube yapmasaydı hangi mesleği yapardı?
Camdan atlayacak olsam hangisi? Olabilme kapasiten olanları mı yoksa öyle hayali olanları mı yazayım?
Olmak istediğim küçükken.
Bunu biliyorum.
Benim aklımda iki tane var, bir tanesini yazdım.
Ben aldım bence. Aç hadi.
Bakabilir miyim? Bakayım.
Beyin cerrahı işte. Bu doktor olan. Hostes yazdı gidip.
Ah! <laughs> İnanılmaz ya.
Yemin ederim.
Her cevabımız farklı olamaz yani.
Aklımda vardı da.
Ama olmak istiyordum. Benim göbek bağımı bile havalimanına gömmüşler, biliyor musun?
Lan o zaman havalimanı mı vardı belki?
Ben bunu bilmiyordum.
Annem gömdü diye kandırdı seni.
Ama çok istiyordum. Sebebi de şuydu. Sırf mini etek giymek için istiyordum onları. Mini etek topuklu ayakkabı yürümek için. <laughs> Ama eteklerinin çok uzun olduğunu ve bunun fark ettikten sonra vazgeçtim. Feride en son niçin ağlamıştır?
Ne için ağlamıştır?
Bir de her şey ağladığı için.
Ya ağlamıyorum her şeye. Neden ağladım en son?
Feride biz 10 gün görüşmedik. O sırada ağladıysan bilmiyorum ama ben.
Hayır, ikiniz de biliyorsunuz.
Onu yazıyor muyuz ki?
İstediğinizi yazabilirsiniz.
Onu söyleyecek miyiz? Evet, o da var.
Aynı şeyi düşünüyoruz.
Evet, aynı şey. Ben yazıyorum.
<laughs> Budur bence. Yani bak her şeyi yazıyor muyuz diye sordum sana ona göre.
Evet, ben de.
Çevir bakayım ne yazdın hayatım. Evet doğru, ben de onu yazdım. Evet ikimiz de bildik.
Doğru bildiler.
Bu duştayken duşakabin bunun üstüne patladı arkadaşlar.
<laughs> Ne kadar basit bir şeymiş gibi söylüyor bir de yanımda ya.
Atlattık ama.
Evet çok şükür atlattık.
10-15 gün geçti üstünden neyse ki Allah'tan. Duşa girdim, adımımı attım. Sonra dışarıdan şey alacaktım, bir tane kapak alacaktım. Tam elimi attım dışarıya doğru, pat diye gümledi cam üstüme.
Sonra ben bir çığlık.
Bir ağlama salya sümük.
Dedim ki hani ölüyorum herhalde şu an.
Bir de ne oldu biliyor musun? Ayaklarım böyle ufak ufak kesilmiş, parmaklarım kesilmiş.
Bir yerden kan.
Akıyor, aşağı bakıyorum böyle full bir yerim kesilmiş yani, bunun farkındayım. Bilmiyorum ya, elime yüzüme dokunuyorum, elimde cam kırıkları var. Yüzümü yanlışlıkla keseceğim diye korkuyorum. O kadar korktum ki aynanın karşısına geçene kadar titredim.
Geçmiş olsun diyoruz.
Dikkat edin arkadaşlar, can sağlığınıza, can güvenliğinize. Ben neyi öğrendim biliyor musun? Bir kere daha hayatı umursamamayı.
Çok haklı.
Bir kere daha öğrendim. Şimdi ben bir dizide oynayacağım ya da filmde, tamam mı? Bu filmin konusu yani ne olurdu?
Nasıl bir filmde oynamak isterdim ben?
Sen de mi şu an karar veriyorsun buna?
Bilim kurgu mu, fantastik mi ya da atıyorum.
Ha, kategori yazıyoruz sadece öyle.
Aynen.
Romantik komedi mi, o tarz mı?
Ya şey olarak düşünün. Benim en çok izlediğim ve en çok sevdiğim, orada bulunmak istediğim dizileri düşünün.
Oraya bak şimdi ne yazdı? Döşüyor ama. Kaç tane yazıyorsun ya? Dizinin ismini yazıyor. Allah Allah.
Hazır mısınız?
Evet.
Bakayım cevaplarınıza.
Yok bakamazsın. Önce sen aç.
O zaman açmıyorum.
<laughs> Fatma açar mısın hayatım?
Sen de aç aşkım.
Bakayım. Kore dizileri, aşk içerikli olanlar. Kore dizileri. Kore draması.
Ha evet tamam. Biz böyle yazdık.
Evet arkadaşlar, Feride'nin son zamanlarda dinlediği en çok şarkı.
Aa, ağzıma geliyor, söylemek istiyorum.
Bak bu soru cidden haksızlık. En son dediği son 2 haftadır. 10 gündür görüşmüyoruz zaten.
Ya ne yapayım, ne yapayım? Taşınıyorum. Üstümde cam patladı.
Tamam ben taşındığım için zaten görüşemedik ama sonuç olarak son 10 gündür görüşemedik. Ve en sonunda ben 20...
Tamam da dostum, en son ne yani? Bu sık sık dinlediğim bir şarkı.
Yani bunu dinlediği şarkılara ben hiç dikkat etmiyorum çünkü çok boş.
Şöyle söyleyeyim, yabancı bir şarkı.
O zaman asla bilemem, hiç uğraşamam.
Oo! Ben de bilemem.
Buraya havlarlarlar ya falan yazarım yani. <laughs> Bak.
Ben de cıstak yazacaktım. <laughs> Sen yazdın mı?
Arkadaşlar ya. Evet.
Ben yazıyorum ama o kadar şeyim ki böyle hani.
Şu silgiyi verir misin bana?
Şarkının ismi bu mu bunu bilmiyorum ama o şarkı yani. Bu bence. En çok bunu dinliyordu.
Silgi ne yazıyor?
Niye sildin?
Doğrusunu yazacağım da.
Gördün mü Sıla'dan Kendisi unuttu.
Çok uzun yazıyor. <laughs> Ben çok uzun yazmadım ki. Bilemedim mi?
Vallahi bildin mi? Ufak çıtlatsana oradan müziği. Şey yapsana, YouTube'dan açsana be.
Çevirsene.
Ufak mırıldansın şarkıyı, öyle bilsinler. Bana ne bilecekler ya?
O zaman değiştirebilirim açarsan.
Çok merak ettim şu an, doğru mu bildim?
Ben kadının adını unuttum. Kanka tek kişi söylüyor. Bu kadının evini su falan basıyor. Ben klibi hatırlıyorum, gerisini hatırlamıyorum.
Hayır bu değil. Bunu da çok dinliyordum. Bir dönem çok dinledim ama. Kissy face, kissy face.
Sıla sen biliyorsun ya.
Yeah.
Ben bilmiyorum. Çatıya falan çıkıyor kadın. Neydi kadının adı?
Çatıya mı çıkıyor?
Her yer su alıyor. Billie Eilish işte.
Billie Eilish. Ben de en son gördüğümde bunu söylüyordu her yerde.
Ha, çok anladım şu an. Ya bunu yeni buldu. Bu 20 gündür dinliyor zaten, adını bilmiyorum bunu. <laughs>
Ya dostlar, açayım mı biraz?
Açma, göster, canım sıkıldı. <laughs>
Tamam ben bu şarkıyı biliyorum ama ismini bilmiyorum. Bu kız söylüyor. Soyadını yanlış yazıyorum şu anda.
Abla oha.
Yanlış yazıyorum.
Bilmek zorunda değilim elin gavurunu. Türkçe yazsaydın.
Pace. Şimdi bak yanlış bir şey yazacağım İngilizce buraya. Böyle bir şeydi. <laughs> Soçker yazıyor orada.
Ben açtım.
Tamamen yanlış yazdım bu arada ama buydu.
Sen boş
Ben dinlemiyorum yabancı.
<laughs> Face lover bilmem ne soccer.
Olivia Rodrigo, evet.
Doğru mu peki?
Vampire.
Bu deme.
Bloodsucker.
Tamam şimdi.
Fame fucker.
<laughs> Yanlış yazmışım dedim ben size.
Ama şarkı doğru.
Ama ben
Derin.
O kadar açtık, dinlemene rağmen bilemedin.
şarkıyı doğru bildim.
Evde dolaşıyordum Bloodsucker, Fame fucker diye.
Ben evde Feride ile bağlantıyı kopardım arkadaşlar.
O yüzden kulaklık takıyorum.
Feride birine trip atarsa nasıl belli eder?
Feride bana trip atmadı ki hiç. Ne kadar iyi bir arkadaşım, buradan bunu görüyoruz. Ablası <laughs> söyle bakayım nasıl trip atıyor. 10 gündür konuşmuyormuşsunuz. Konuşmayarak yazacağım şimdi buraya.
Evet yani mantıklı.
<laughs> Fatma değiştirme cevabını. <laughs> İki tane şey yazma oraya ama bak.
Sileceğim birini.
Bak genelde bunu yapıyor.
Yine başladı bizim mesai.
Genelde bunu yapar. Alttan alttan böyle. Ama ben
Ya sen ne yapıyorsun? Görmezden gelerek.
görmezden gelme. Surat asıp konuşmamak. Konuşmamak.
<laughs> Konuşmuyorum.
I don't want them.
YouTube kanalında toplam kaç video var? En yakın olan kazanır. Birebir aynısını tutturmanıza gerek yok.
Şey, shortslar dahil mi?
Dur, düşünüyorum bir dakika.
Sen hayatım matematik dersinde bizimkiler.
Sıla şey bayramları falan çıkıyor.
Böyle diyorum ben. Normalde şuydu. Dedim bu ama 2 hafta video atma desek. <laughs> Fatma kaç yazdın canım? Oo! <laughs> Kim kazandı? Fatma kazandı galiba ya. 100 olabilir. Önce 101 yazdım biliyor musun?
YouTube'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Dedim ama Fatma kazandı. 101'de ben kazanacaktım.
2 yıldır YouTube çekiyorsun.
Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim.
O zaman son sorumuz 2 puanlık.
Oh valla ne güzel ya.
Soruyorum.
Gerildim ya.
Ben
Evet.
24 saatliğine başka birinin bedeninde yaşayabilecek olsaydım bu kişi kimin bedeni olurdu?
Kimin bedeni olurdu? Aşırı beğendiği kim var?
Şimdi çok fazla insan seçeneği olduğu için ben bunu birazcık küçükleştireyim bu soruyu. Çünkü her şeyi düşünebilirler. Kendi içimizden diyelim.
Allah Allah.
Hepimizin tanıdıklarından birinin bedenine gireceğim. Kimin bedenine girerim?
Kendi içimizden kim ya?
Ya bizim tanıdığımız birileri, anladın mı?
Feride kim olmak istiyor <laughs> acaba? Ben anlamadım şu an.
Bir gününe gireceğim, bedenine onun gibi yaşayacağım, anladın mı?
Bak aklımda biri var. Yine basit düşünerek onu yazacağım. Ama bence o olmamalı. <laughs> Yazıyorum arkadaşlar gözünüzün önünde. Yani bence <laughs> feride bence olma yani. İçini biliyorsun zaten. Kim yazdın Fatma?
Yani başka bakabilir miyim?
Ya!
Evet, kazanan Sıla Dündar! Woohoo! Bu absürt soruları bildiğin için seni tebrik ediyoruz Sıla'cığım.
Teşekkür ederim. Beynin içinde yaşıyorum hayatım.
Ha işte bak mesela.
O haşhaşlı revani bana yapmazsan var ya. İşte o zaman görüşeceğiz seninle.
Yapacağım hayatım, yapacağım, sakin. Aferin sana abla.
Arkadaşlık testinde geçtiğime göre <laughs> tescillendi artık. Olmuşuz diyorum.
Dostum.
Ben bunu zaten tanımıyorum ki.
Şuradan bunu çıkarıyoruz. Abiler, ablalar çok iyi tanımıyor kardeşlerini, arkadaşlarından.
Bence de sebebi şu.
Çünkü biz çok salaklaşabiliyoruz <laughs> yan yanayken. O yüzden her şeyi bilebiliyorum yani. Ben ne kazandım?
Tanımadım, bunu kazandım.
Ya o zaten benimleydi.
Evet arkadaşlar. Ne kazanmak istiyordun?
Ne bileyim.
Dostluğumu kazandın.
O zaten vardı.
Allah'ım ya Rabbim, biraz vermeyeyim de sana. Vermeyince de böyle oluyor.
10 gündür görüşmüyoruz. 10 gündür görüşmüyoruz.
Sen bir daha 10 gün bana araba sorma. Bak sen bir daha Sıla'yı görebilir misin?
Evet arkadaşlar, <laughs> bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Sıloş'la ablama geldikleri için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ne demek hayatım?
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Hepinizi çok çok öpüyoruz. 2 milyon olmamıza da çok az kaldı. Onu halledin.
Bye bye.